Herkese merhaba arkadaşlar. Hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz kanalıma. Ne iyi ettiniz de geldiniz diyeyim o zaman, değil mi? <laughs> Umarım iyisinizdir. Umarım hoşsunuzdur. Sağlıklısınızdır her şeyden önemlisi arkadaşlar. Evet, bugün sizlere evet haftaya başlıyoruz. Aklınızdaki kişinin bilinçaltı okumasına geçeceğiz. Özel açılımlarım devam ediyor arkadaşlar. Instagram hesabımdan, yani videonun altındaki linkten bana ulaşabilirsiniz. Özel açılımlarımız ücretlidir arkadaşlar, onu söyleyeyim. Başlayalım o zaman. Kanalıma abone olup beğenirseniz de çok mutlu olurum. Şöyle minnoş mumumuzu şöyle bir alalım. Evet, aklınızdaki kişi diyelim. Hatta şimdi bir de şöyle bir şey yapalım. Hem sizin niyetinize hem kendime bir adaçayı tütsüsüyle, has adaçayıyla bir bu kötü enerjilerimiz önce Yaradan'ın izniyle sonra melekleriyle beni izleyen arkadaşlarımın ve kartlarımın ve tabii ki kendimin gelmiş geçmiş tüm kötü enerjilerine hitafen uçup gitmelerini istiyoruz. Kötü enerjiler bizden uzak olsun diyorum. Yerini mutlu, sağlıklı, güzel enerjilerle doldursun diyelim, değil mi? Evet, arada yakın arkadaşlar tütsüleri şöyle de yapabiliriz. Evet, kötü enerjiler maalesef ki etrafımızda hep var. Yapacak da bir şey yok. Dua edeceğiz, tütsüler yakacağız ve onlardan kurtulacağız. Başka şeyi yok. Evet, adaçayı tütsüsü seviyorum. Ben daha doğrusu tütsüleri <laughs> çok seviyorum. Bu burada yansın, şifa olsun inşallah arkadaşlar beni izleyenler için. Evet, fazla konuştum galiba. <laughs> Hadi o zaman bakalım aklınızdaki kişinin bilinçaltına. Değil mi arkadaşlar? Enerjiniz enerjim olsun. Başlıyorum bakalım aklınızdaki kişinin şu anki enerjilerine bir bakalım. Biraz daha yakalım ışığımızı. Hadi aklımdaki kişi sen, enerjin nedir şu an? Bana bir söyle, ben bir bileyim ne yapıyorsun? Enerjin ne? Çok zor zamanlar geçiriyorum. Çok sıkıntılı zamanlar geçiriyorum. Biraz finansal problemlerim var. Sıkıntılarım var. Bunu sen de biliyorsun. Ama düzeleceğine inanıyorum. Ama şu an hem iş hem de maddiyat olarak biraz sıkıntılıyım. Biliyorsun birçok problem yaşadım. Birçok hata yaptım. Ve bazı insanların düşmanlıklarını kazandım ya da kinliklerini kazandım. Şu an böyle kıskançlık, kindarlık düşünen insanların etrafında gibi geldi bana ve çok da hoş değil. Veyahut bir problem yaşamış şu an iş ortamıyla ya da çevresiyle, sosyal çevresiyle ve bazı tartışmalara girmiş ya da bazı problemler içerisinde kalmış.
Bu insan ailesiyle tartışmış olabilir arkadaşlar. Arkadaşlarıyla tartışmış olabilir veya sizinle bir tartışmış olabilir finansal problemlerle ilgili. Onu yeni yeni atlatıyorum ve dinlenmeye ihtiyacım var, bir şifaya ihtiyacım var diyor. Onunla uğraşıyorum diyor. Evet, bir tane daha almak istiyorum. Evet, bazı şeylere de kesinlikle elim kolum bağlı. Standart, zaten hiç şaşırmadım şunun çıkmasına. Gerçekten hiç şaşırmadım. Sürekli çıkıyor. Evet diyor, yani bazı düşmanlıklar içerisindeyim ve onları biraz düzeltmeye çalışıyorum. Belki de bir konu ortaya açıldı arkadaşlar hayatında. Özel hayatında da olabilir bu. Bu arada yeni çubuklarım geldi. Maviş. Gördüğünüz gibi mavişimi, turkuazımı alayım. Bazı özel hayatında da konular ortaya gün yüzüne çıkmış olabilir ve bunlar çıkınca bazı kindarlıklar, stresler, kavgalar ortaya çıkmış olabilir. Onu düzeltme yolundayım. Şu an elim kolum sana bağlı diyor. Bazı konulara elim kolum bağlı. Problemleri düzeltmeye çalışıyorum diyor sevgili arkadaş. Evet. Peki o zaman başlayalım. Değil mi? Bilinçaltına bakalım neler varmış senin bilinçaltında. Bana bir söyle bakalım. Şu anki bilinçaltındaki tüm gizli gerçekleri ilahiden bana göstermesini istiyorum. İlahi yollardan. Aklımdaki kişinin gizli kapaklı tüm benden sakladığı bilinçaltı düşüncelerini istiyorum. Arkadaşlar biraz sıkıntılı vatandaş. Diyor ki bilinçaltımda aslen, daha devam edeceğim ama şu an gelen şeylerimi söylemek istiyorum. Hayatımda o kadar mutlu bir ailem olsun istemiştim ki, fakat genellikle uğraşıp yapmaya çalıştığım her şeyi, bu ailem olsun, işim olsun, aşkım olsun, sosyal yaşantım olsun, hep bir şekilde sonlandırdım. Çünkü başaramıyorum. Bir şekilde emek verdiğim bazı konular ya bitiyor, ya ölüyor, ya da beni terk ediyor, ya da ben bunlara izin veriyorum diyor bilinçaltında arkadaşlar. Evet, bazen cengaverlik yapıyorum, kurtarabilirim, düzeltebilirim diye düşünüyorum. Hayatıma bazı insanları alıyorum ama o insanlarla da bir şekilde olmuyor, ayrılıyorum. Çünkü kendime, belki de kendime söyleyemediğim, beceremediğim bazı duygular var. Belki de korkularım var diyor. Şöyle göstereyim. Daha da detaya ineceğim arkadaşlar, merak etmeyin. Devam edelim.
En son ayna kartlarımızla onay alacağız. Bakalım. Evet, bir planım var, bir projem var ama bir türlü onu gün yüzüne çıkaramıyorum. Aslında çok da heyecanlıyım, çok da tez canlıyım ama bir şekilde korkularım var. O korkularım sevdiğim şeyleri kaybetme. Çünkü daha önce de geçmişinde yaşamış olduğu bazı problemlerden dolayı yıkılmış olabilir bu insan arkadaşlar. Bir ayrılık yaşamış olabilir, bir kayıp vermiş olabilir ve sevdiği insanları tekrar kaybetme korkusu içerisinde. Emek vererek yaptığım şeylerin sonucunu alamıyorum. Ya bitiyor ya ölüyor ya bir şekilde bana mutsuzluk veriyor diyor. Evet, şu an bir mutluluk aslında çok istiyorum ama o mutluluk içinde de kararsızım. Çünkü bitirmiş olduğum bir durum var şu an diyor. Onu nasıl toparlarım inanın bilmiyorum. Evet. Prens. Evet, ayrıldığınız kişi diyeceğim arkadaşlar. Ayrı gözüküyorsunuz ya da görüşmüyor gözüküyorsunuz ve bundan çok üzgün. Bilinçaltında da hem bilinç hem de düşünce ve hem de kalben birbiriyle gerçek anlamda çekişen bir insan. Aslında bu insan sizinle aynı çatı altında olmak istiyor. Bilinçaltında o var. Çünkü mutluluğa ve sevgiye aç bir insan arkadaşlar. Bulunduğunuz kişi, aklınızdaki kişi evli olabilir. Şu an hanesiyle birlikte olabilir. Ama o hanede inanın hiç mutlu değil. Çünkü mutlu enerjisini sömüren bazı kötü enerjiler var arkadaşlar. Artık bunu nasıl adlandırırsınız bilmiyorum ama gerçekten eşi ya da annesi olabilir bu. Kızı olabilir, çocuğu olabilir bilmiyorum ama diyor ki benim enerjimi sömürüyor. Ben ne zaman bazı şeyler yapsam benim etrafımdaki bir kişi benim enerjimi sömürüyor. Ne kadar çabalasam da, ne kadar uğraşsam da, güzel şeyler vermeye çalışsam da aşk namına, iş namına o anda hep bir şey oluyor, ters gidiyor ve bir enerji beni tepetaklak ediyor. Ve ben de aklım ve beynimle çelişiyorum. Ve hayatımda mutlu olamıyorum. Ben artık hayatımdaki, aklımdaki diğer kişiyle, bakın diğer kişiyle sizden bahsediyor. Mutlu olmak istiyorum diyor. Devam edelim.
Evet, zaten çıktı. Sizi çok güçlü buluyor arkadaşlar. Ama bu insanın bir de galiba hanede bir başka kişi var. Yani annesi ve eşi olabilir, eşi ve çocuğu olabilir, bir kızı olabilir ya da erkek çocuğu olabilir. Onlarla durumu biraz karışık çünkü dediğim gibi eşi ya da kızı ya da oğlu kimse işte ya da annesi aklınızdaki kişinin tüm enerjisini sömürüyor. Belki de kötü enerji yayıyor olabilir ve bir türlü istediği sonuca ulaşamıyor sizinle arkadaşlar. Ama içten içe diyor ki ben kararsız kaldığım bu mutlulukta benim azizemle diyor, prensesimle diyor veya mutlu olmak istiyorum ve bir karar vermek istiyorum artık. Bu karar bilinçaltında da yeni bir dünya, yeni bir başlangıç arkadaşlar çok istiyor. Fakat ne zaman ona yeltensem ya da bir harekete geçsem ya da bir eyleme kalkışsam yıkıntıya uğruyorum. Bir türlü adım atamıyorum diye düşünüyor bilinçaltında. Bilinçaltında size çok gelmek istiyor ama bir şeyler onu engelliyor ve canını çok acıtıyor ve kötü enerjiler arkadaşlar. Evet, bu insanın hayatında enerjisini hemen kötü, kötü, kötü enerjiye sahip bir kadın ya da birkaç kadın var. Onu söyleyebilirim arkadaşlar size. Peki devam edelim. Bize aynalasın madem öyle. Bu ayna bir gelsin bakalım. Açıklayalım. Neler varmış neler yokmuş, değil mi? Hadi bakalım bana söyleyin. Devam et. Bilinçaltını istiyorum dedim. Ve gerçekten kötü bir durumda. Çünkü enerjisini emiren enerji emiciler var. Evet arkadaşlar, size gelmesini engelleyen emiciler var. Ama bilinçaltında size gerçekten çok gelmek isteyen aklınızdaki kişi kadın ya da erkekse kesinlikle size gelmek istiyor. Evet. Ay, evet. <clears throat> Bilinçaltı tamamen <laughs> sizde. Kıyamam ben. Çok güzel çıktı gerçekten. 22 numara, 24 numara, 13 numara ve 10 numara arkadaşlar diyor ki evet, senin için bakalım neler neler demiş. Diyor ki bilinçaltında, iyi dinleyin arkadaşlar burayı. Sizden gizlenmiş ayna kartlarıdır bunlar, duygulardır. Benim dünyamın, içimdeki karanlık dünyamın, içimdeki mutsuzluk dünyamın tek kraliçesi sensin.
Bu kart budur. Aslında o içini kemiren, kötü enerjiye sahip olan ortamda bulunduğu kişi değil. Sadece siz bu şekilde renklendiriyorsunuz arkadaşlar. Sizi düşündükçe ve sizi hissettikçe diyor ki evet, bu insan benim hayatım, bu insan beni renklendiren kişi. Bu kadar kötü enerjinin içinde onun bir sesini duymam ya da onu hayal etmem beni bir nebze olsun canlandırıyor ve ben kendimi çok sıkıyorum ağlamamak için. Sizi çok özlemiş, onu söyleyebilirim. Ve ben gerçekten bu dönem çok duygusalım. Gerçekten psikolojim çok bozuk. Kendi içime ağlıyorum ama kimseye belli etmiyorum diyor. Bakın bu derin bilinçaltıdır arkadaşlar. Senin için belki ağlıyorum. Belki seninle olamadığım ve yaşayamadığım şeyler için ağlıyorum. Ama ben bunu sana gösteremem diyor. Ben sana bunu gösteremem. Çünkü arkadaşlar kendimi acıya kör yaptım. Duymuyorum, hissetmiyorum ya da öyle olmak zorundayım. Dışarı doğru çok güçlü durmam lazım. Bakın burada hemen göstereyim anlayabileceğinizi. Burada böcekler bunu yiyor, bitiriyor ama gözü de kapalı hala. Ne kadar içim acısa da, ne kadar canım acısa da benim acıya gözüm kör. Güçlü durmam lazım dışarıdaki belli etmemem lazım. Yoksa kaybolacağım. Yoksa renksiz bir melek gibi, kanatsız bir melek gibi düşeceğim. Üzgünüm, çok üzgünüm. Çünkü hiçbir şey yapamıyorum. Bilinçaltı bu. Evet. Size söylemek istedikleri ya da söyleyemedikleri, gizli ayna dediğimiz içten içe beslediği bu. Ama tek bir şeye o kadar eminim ki hala içindesiniz, hala sizi düşünüyor. Arkadaşlar bu fal herkese birebir olacak diye bir şey yok. Söyleyebilirim. Bana yorumlarda da yazıyorsunuz. Bana hiç uymuyor, bana olmuyor, gelmedi. Olabilir, olabilir. Ama belki bir mesaj var size. İlla size dönecek diyebilir. Kolektif bu. Genel bir açılım, özel bir açılım değil. Hikayenize uyan kısmını alın. Ve bu açılımda bu kişinin bilinçaltında beni izleyen erkek ya da kadınsa tamamen size karşı özlem, size karşı üzüntü, size karşı elinin kolunun bağlı olduğu, size çok gelmek istediği, size her adım atmaya kalkıştığında bir şeylerin onu engellediğini, ki o bir şeyler zaten burada çok güzel belli ediyor. Hanesinde bulunan ya da etrafında bulunan bir bayan ya da birkaç bayan olabilir. O olduğunu ve bazı çelişkilerde kaldığını, belki de bu insanla arkadaşlar <clears throat> Bazı şeyler demiştim ya, hani gün yüzüne çıkmıştır. Eğer ikili ilişkiler, üçlü ilişkiler içerisindeyseniz ortaya çıkmış ve bunu kurtarmaya çalışan bir tip ve ona göre strateji yapan bir insan olabilir. Çünkü biraz fazla emek veren ve aslında kalben de inanan bir kişi var arkadaşlar. Onu söyleyebilirim size. Evet. Aklınızdaki kişinin bilinçaltı bu şekilde. Biraz zor durumda, biraz karışık durumda. Ama dediğim gibi şuna eminim, size çok gelmek istiyor, sizi çok özlemiş. Peki şöyle bir şey yapalım. Siz şöyle bir durun bakalım. <clears throat> Bize şey ver. Uf, nasıl yandı bak işte, kötü enerji dedik. Gerçekten çok kötü yanmaya başladı arkadaşlar. Allah uzak etsin. Allah yani <laughs> boyları posları devrilsin, kendilerine döndürsün inşallah diyelim. Yaptıkları her kötü düşünce ve olayları diyorum. Peki aklınızdaki kişinin son olarak size karşı gerçekten bu korkuları yenip eyleme geçecek mi ya da sizinle bir iletişime geçecek mi? Ona da bakmak istiyorum. Çünkü gerçekten iletişime geçmek isteyen, bir şeyler yapmak, bak yine aynı çıktı. Çok acı çekiyor. Çok düşünüyorum. Ama kesinlikle bir artık eylem yapacağım. Ne kadar tartışsam da, ne kadar evet. Ne kadar tartışsam da o insanlarla diyor ki bakın. Benim aklım fikrim sende kardeşim. Sen benim hayatıma yıldız gibi doğmuş. Bakın sen benim hayatıma yıldız gibi doğmuş, duygularıma tercüman, hissime tercüman, üzüntülerimi geçirebildiğim, sensiz çok yoksun olduğum, sensizliğin aslında üzüntüsünü de anlamış olduğum ve yaşadığım, sensiz yapamayacağımı anladığım birisin. Çünkü ben seninle güçleniyorum diyor. Ve kesinlikle arkadaşlar 13 Ekim'e kadar bir iletişimi olacağını diyorum. Tarih veriyorum, yazabilirsiniz. 13 Ekim'le 17 Ekim arası kesinlikle ve kesinlikle bir iletişiminiz olacak bu insanla. Size bazı konuları anlatacak, neler yaşadığını anlatacak, size üzgün olduğunu anlatacak, sizsiz ne kadar yoksun kaldığını anlatacak ve sizin için ona ne kadar güç verdiğini, siz onun için ne kadar önemli olduğunuzu anlatacak. Bu insanla belki mesafe aranızda olabilir arkadaşlar. Yer uzaklığı, şehir uzaklığı da olabilir. O yönden de belki zorluk yaşayabilirsiniz. Gelemeyebilir ama kesinlikle ve kesinlikle çatıştığı konuların artık sona erdireceği sizin hakkınızda. O hani demiştim ya, emiciler, ruh emici, <laughs> enerji emicilerin artık sonunun da geleceğini düşünüyorum. Çünkü artık size gelmek çok isteyen ve sizi çok özleyen bir aklınızdaki kişi var. Sadece ona da bakmak istiyorum ya. Vallahi çok sinirlendim.
Onlardan kurtulacak mı? Yani çevresindeki enerji emicileri, üçüncü kişiler, dördüncü kişiler, beşinci kişiler, kimse onun canını sıkan insanlardan kurtulacak mı diyeyim aklınızdaki kişi. Bakalım. Evet, aniden. Aniden hazır olun arkadaşlar. Diyor ki ben artık bazı şeylerin anahtarını aldım. Anahtarı bende. O anahtarı artık doğru deliğe takıp yoluma gideceğim ve bir karar vereceğim. Beni dinleyecekler. Ben artık bulunduğum ortamdan şu an çok da hoşnut değilim. Evet, rahatım ama hoşnut değilim. Ve hazır ol. Çok ani olaylara hazır ol diyor. Benden ani bir fevri hareketle bazı olaylar değişebilir ve bazı hayatımda yeni kararlar alabilirim diyor. Şundan bir tane daha açmak istiyorum. Kesinlikle hayatımı artık bir dengeye koyuyorum. Çünkü ben Azizeme gelmek istiyorum. Evet, kesin o kupa şövalyesi kesinlikle geliyor ve iletişimi kesinlikle olacak. Diyor ki ben artık o anahtarı kalbimin sahibi sana vermek istiyorum ve onun için geliyorum. Çok hızlı bir karar olacak. Hiç beklemediğiniz belki de bir olay ve bir haberle size gelecek arkadaşlar. Dediğim gibi 13 ve 17 Ekim arasında muhtemelen bazı olaylar yaşayacaksınız ve artık hayatında bazı dengelerin olacağını söylüyor bize ve artık uyandığını, artık bazı sezgilerde olduğunu, dinlendiğini, gözlemlediğini ve yenilendiğini, finansal sıkıntılar belki siz olabilirsiniz arkadaşlar. Onun finansal sıkıntıları da olabilir. Onları da aşacağını, evet elim kolum bağlı kabul ediyorum. Yine düşmanlıklar var. Bakın o etrafındaki düşmanlıklar dedim. Fakat şifalanacağını söylüyor. O şifalanma, evet arkadaşlar bir şeyler olmuş onun hanesinde. Oo. Kesinlikle diyor ki benim hanemde bazı problemler yaşadım ben. Bazı olaylar gün yüzüne çıktı ve ben onları zaten gördüm, keşfettim, gözlemledim. Bazı tartışmalarda bulunduk, bazı şeyleri konuştuk ve bu konuşmalardan sonra da bana hem düşmanlık hem kıskançlık besleyen insanlar oldu. Ve ben onlardan ayrılma kararı aldım ya da alacağım. Çünkü ben artık iyileşme yolundayım. Bir ay bile sürmeden size haberi gelecek arkadaşlar. Çok mutlu edici bir haberiniz olacak. Artık ben yenilendim, yenilenmiş olarak geliyorum diyor. Bunların hepsini de size tek tek anlatacak ve çağların şifacısıyla da zaten bakın son kart destesinde de gördüğünüz gibi diyor ki ben elimde kalbimle sana geliyorum. Aldık kabul ettik. Aldık kabul ettik. Çok güzel arkadaşlar. Çok güzel. Sabır.
Ay tanrıcası açtıkça çok güzel şeyler çıkıyor. Aldık, kabul ettik arkadaşlar. Evet, aklınızdaki kişinin bilinçaltı bu şekilde biraz gerçekler gün yüzüne çıkmış olabilir hanesinde ya da kendi etrafında. Ama sizinle bir iletişimi muhakkak olacak ve bunları tek tek anlatacak size arkadaşlar. Göreceksiniz. Bana da yazarsanız sevinirim. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın arkadaşlar.